Merhaba arkadaşlar. Size ayakkabı bağcığı en kolay yoldan nasıl bağlanır onu uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Şimdi bağcığımızı alıyoruz. Ayakkabının en başta bulunan deliklerinden geçiyoruz. Bu en basit şekilde olanı. Önce deliklerden geçiriyoruz. Uçlarını eşit şekilde getirdiğimiz zaman çapraz bir şekilde delikten geçiriyoruz. Bir sağ, bir sol. Gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde en kolay yoldan bu şekilde bağlanıyor. Bir sağdan, bir soldan ve en üst deliğe gelince arkadaşlar bağlamaya hazır. İlk düğümü atıyoruz. İkinci düğümü yarım şekilde atıyoruz arkadaşlar. Düğüm olmaması için, rahat açıp kapamak için. Bunu çektiğimiz zaman tekrar çözülüyor. Bir düğüm, ikincisi yarım. Gördüğünüz gibi en basit şekilde ayakkabı bağcığı böyle bağlanıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.